Okullarda ne yazık ki hiçbir zaman parayla ilgili şeyler, paranın kazanma şekillerini öğretmiyorlar. Şu anda bir sürekli bir iPhone elimize vermeye çalışıyorlar ne yazık ki. Bu da bizi her geçen gün biraz daha aşağıya, biraz daha mutsuz bir şekilde yaşamaya öğretiyor. Bugün bir sürü kişiye soruyorum, zenginlik senin için nedir? Tabii zenginlik herkes için çok farklı olabilir. Benim on tane ayakkabım var. Gidiyorsun on ikinci, on üçüncü, on beşinci. Şöyle bir sistem tutturdular. Üstün yeşilse, mavi ise ona göre bir ayakkabı aldırtmaya şey çalışıyorlar. Çok güzel kahvaltılar hazırlatıyor ve sana diyor ki senin buna ihtiyacın var diyor. Halbuki yok, sen bir menemenle hayatını yaşayabilirsin. Evet arkadaşlar, merhabalar İzmir'den, daha evimizden sesleniyorum. Şimdi bugünkü konumuz çocukların yatırım yapma teşvikleri ve okullarda ne yazık ki hiçbir zaman parayla ilgili şeyler, paranın kazanma şekillerini öğretmiyorlar. Şu anda bir sistem var dünyanın her yerinde, her şekilde devam eden. Burada asla insanlara para kazanmayı değil, para harcamayı öğretiyorlar. Herkese gelirlere odaklı değil, giderlere odaklı bir hayat yaşamalarını istiyorlar. Kişinin cebinde parası yok, bir bakıyorsun ki kişi ülke ülke gezmiş, altında son model araba, elinde de son model cep telefonu var ki bu son modellere yetiş imkansız. Çok, çok yakın zamanda iPhone on altıda çıktı. İki ay sonra başka bir şekilde çıkacak. Sürekli bir iPhone elimize vermeye çalışıyorlar ne yazık ki. O yüzden kendi gereklerinize bakmamız gerekiyor. Kendi ne düşünüyoruz gelecekte, nasıl bir hayat yaşıyoruz, bunlara bakmamız gerekiyor. Ama biz bunlardan daha çok ne yazık ki sistemin çok tırnak içinde söylüyorum, kölesi olarak yaşamayı tercih ediyoruz. Bu da bizi her geçen gün biraz daha aşağıya, biraz daha mutsuz bir şekilde yaşamaya öğretiyor. Önce bir hedefimizi belirlememiz gerekiyor. Biz bu hayattan ne istiyoruz? Biz bu hayatta geliş amacımız ne? Bizim bu hayattaki amacımız ne? Yani zenginmiş gibi davranmamız, zenginmiş gibi hayat yaşamaya mı çalışıyoruz? Yoksa gerçekten hayatımızda istediklerimizi yaparak mı bir yaşam sürdürmeye çalışıyoruz? Bugün bir sürü kişiye soruyorum, zenginlik senin için nedir? Tabii zenginlik herkes için çok farklı olabilir. Benim için zenginlik kavramı istediğim şeyi, istediğim şeyi alabiliyorsam, istediğim zaman istediğim yere gidebiliyorsam, istediğim şeyi istediğim anda alıp içebiliyorsam, giyebiliyorsam, yiyebiliyorsam bence zenginlik bu. Yoksa bankadaki tutarla, arsalarla vesaire şeylerle zenginlik ne yazık ki olunmuyor. Ama şu anda öyle bir e, algı var ki herkes zengin. Yani dışarı baktığın zaman e, herkes zengin. E, kişinin cebine iki kuruş para geçiyor. Hemen onu ne yazık ki üst baş almakla, yani on tane ayakkabım var. Gidiyorsun on ikinci, on üçüncü, on beşinci.
Şöyle bir sistem tutturdular. Üstün yeşilse, mavi ise ona göre bir ayakkabı aldırtmaya şey çalışıyorlar. Ona göre giyim yaptırmaya şey çalışıyorlar. Yani bugün e, Acun çok uç bir örnek belki ama ondan önce Aristolara falan baktığınız zaman da bunlar zaten tek tip giyinen insanlar. Tek bir şey giyiniyor. Adam salak mı? Üç tane takımı niye aynı renk alsın? Ama insanlar bunu düşünmek istemiyorlar. Çünkü zenginlik kavramı üstündeki elbiselerle değil. Ben dağ evindeyim. Şu gömlekle, şu tişörtle iki ayımı geçirebilirim. Yani yıkayıp yıkayıp zaten aynı tarz genelde e, tişörtlerim vardır ve onlarla aynı şekilde geçip gidiyorum. Yani şu sistem bizi e, aynılaştırmaya, sistem bizi sanki bir şeye ihtiyacımız varmış gibi lanse ettiriyor, öyle öğretiyor. Ama halbuki böyle bir şeye ihtiyacın yok. Yani sen, sistem sana çok güzel kahvaltılar hazırlatıyor ve sana diyor ki senin buna ihtiyacın var diyor. Halbuki yok, sen bir menemenle ya da ekstra bir şeyle hayatını yaşayabilirsin. İşte bu, buradaki ayrımı da şöyle yapmak. Arkadaşlar bu kesinlikle cebinde para var, cebinde param var. Hayat standardını düşürtmek için söylemiyorum. Böyle bir şey algılanmasın söylediklerimde. Ama gereksiz bir harcama içerisinde sokuluyor insanlar. Bu gereksiz harcamaların da sonu yok. Sadece bunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki gezeceğiz. Ta- tabii ki dolaşacağız. Tabii ki denize gideceğiz. Tabii ki sinemaya gideceğiz. Bunlardan bahsetmiyorum. Ee, bahsettiğim şeyler başkasına gösterelim diye yaptığımız her şeyin bundan sonraki zamanlarda e, sizden bir sürü zamanınızı çaldığından bahsediyorum. Her şeyin bir başlangıç, gelişim ve bitiş noktası var ve bir bitişin olduğunu bu dünyada bilmek lazım. Ben bankada olan paranızın harcamaması gerektiğinden bahsetmiyorum ya da olan arsanızın e, satılıp onun yermesinden bahsediyorum. Ben şundan bahsediyorum. Size sistem sanki e, bir şeylere gereksinimimiz varmış gibi fazla ayakkabı aldırtıyor, fazla elbise aldırtıyor, arabanızı yükseltmeye çalışıyor. Bunlardan bahsediyorum. Yani sistemin kölesi yaptıran bir sistem var şu anda. Bunlardan bahsediyorum. Yatırım yapmak istiyorsanız yatırımla ilgili düşünmeniz gerekiyor. Yani eğer yatırımla ilgili hiçbir algınız yoksa zaten yatırım yapmakla ilgili bir düşünceniz olamaz. Yani bugün bir kira aldığınız zaman bu kiranın sadece bin lirasını hesaba yatırdığınız zaman beş yıl sonra bu kiraların çok yüksek meblağda olacağınızı size anlatan bir sistemin, bir kişinin olmadığını ben düşünüyorum ve hissediyorum. Çünkü bize de bunu anlatan yoktu. Ben bundan iki bin, iki bin beş iki bin on altı yılında gram altın alıyordum. Gram altın biriktirmeye çalışıyordum. Bu gram altınlar o zaman doksan dokuz T L idi. Hiç unutmuyorum. Hatta niye yüz T L olmuyor, niye işte yüz bir T L olmuyor diye üç ay, dört ay boyunca doksan dokuz T L'den devam ediyordu. yüz T L'den devam ediyordu. Ben de bunun bir yatırım olduğunu düşünemedim. Yani alıyordum üç beş ay, altı ay aldım. Hep aynı seviyede kalınca dedim ki bunu satayım. Orada bir biri karşıma çıksa ya da bir video karşıma çıksa, bir YouTube'da bir şey izleseydim.
Deselerdi ki yani onu al ve unut. O parayı, çünkü o paraya bir ihtiyacım yoktu. Alıyordum, biriktiriyordum. Artmadığını görünce bunun yatırım olmadığını düşünüp biriktirmeyen bir insanım. Bu türlü videolar o zaman karşıma çıkmış olsaydı, bu türlü biri karşıma çıkıp ya dostunu alacaksın, bu gramı alacaksın ve unutacaksın, onu yokmuş gibi sayıp şu anda bir gram biliyorsunuz üç bin lira. Yani benim o zaman aldığım yüz T L'ye şu anda üç bin kat değerli olan bir şey olduğunu düşün ki ben sürekli biriktirmeyi de seven bir kişiydim. Yani önemli olan sizin için önemli olmayan bir tutarın her ay birikiyor olması. Burada önemli olan şunu söylüyorum. Her zaman videolarımda bunu bahsettim. Önemli olan tutar değil, önemli olan süreklilik. Yani ne kadar yüksek atarsanız, ne kadar sizin için gereksiz ve o paranın bir değeri yoksa, yüz liranın, bugün mesela kendi yeğenlerime diyorum ki yirmi lira biriktirin, yirmi T L. Yani sekiz yaşında bir çocuk yirmi T L biriktirdiği zaman hem hayatı boyunca ona çok iyi bir katkı sunar hem de gelecekte bununla ilgili çok iyi bir döngüsü olur, bir döngüsü yaratılır. Önemli olan çocuklarımıza ve kendimize paranın tutarının önemli olmadığını, bu paranın e, parasal değerden çok sürekliliğin değerli olduğunu, önemli olduğunu anlatmak gerekiyor. Bence en büyük katkımız da bu. Ya bu türlü içeriklerin gelmesi için tabii ki kanala üye olup e, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere.